Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için yumurta kullanmadan yaptığım yumuşacık nefis bir poğaça tarifi hazırladım. Hem az malzemeli hem de çok lezzetli olan poğaçalarımı yapmaya başlıyorum. Hepinize iyi seyirler. İlk olarak yoğurma kabına 1 su bardağı ılık sütü alıyorum. Daha sonra yarım su bardağı ılık su ekliyorum. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü 250 mililitre. Sonrasında bir paket instant maya ekliyorum. Yaş maya kullanacaksanız yarım paket kullanmanız yeterli olacaktır. Bir yemek kaşığı dolusu şekeri de ekledikten sonra güzelce karıştırıyorum. Mayanın hızlı bir şekilde aktifleşip hamurunuzun güzelce kabarması için kullandığınız suyun ve sütün ılık olmasına lütfen özen gösterin. Güzelce karıştırarak içerisindeki şekeri erittim. Daha sonra içerisine yarım su bardağı erittiğim tereyağını ekliyorum. Tereyağını da ekledikten sonra tekrar karıştırıyorum. En son unu ve tuzu ekleyerek yumuşak bir hamur hazırlayacağım. Bu arada tereyağı yerine alternatif olarak sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Güzelce karıştırdıktan sonra yavaş yavaş unumu ekliyorum. Tarifim için toplamda 4 su bardağı un kullandım. Unun bir kısmını ekledikten sonra son olarak bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Şimdi hamur toparlanıp kıvamını alıncaya kadar karıştırıyorum. Daha sonra spatulayı içerisinden çıkartarak elimle yoğuracağım. Bu arada tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videonun altındaki açıklama kısmına ölçüleriyle birlikte ekliyor olacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Poğaçalarımızın yumuşak olması için hazırladığımız hamurun da yumuşak olması çok önemli. O yüzden lütfen ununuzu yavaş yavaş ekleyin.
Hamurum toparlanmaya başladı. Artık bu aşamadan sonra spatulayı temizleyerek içerisinden çıkartıyorum. Zaten hamurumuz kolaylıkla toparlanıyor. Şöyle bir toparladıktan sonra tezgaha alıyorum ve yoğurma işlemine tezgahta devam ediyorum. Dilerseniz bu işlemi akşamdan da yapabilirsiniz. Hamurunuzu yoğurduktan sonra mayalandırın ve buzdolabına kaldırın. Sabah da hamuru oda sıcaklığında bir yarım saat dinlendirin. Daha sonra bezelerinizi alarak kaldığınız yerden işlemlere devam edebilirsiniz. Böylelikle kahvaltınızı da sıcak sıcak tüketebilirsiniz. Hamurum güzelce toparlandı. Şimdi tezgaha alıyorum ve yaklaşık 3-4 dakika boyunca yoğuruyorum. Her hamur işi tarifimde özellikle belirtiyorum. Hamuru ne kadar güzel yoğurursanız tarifiniz de ona bağlı olarak çok daha güzel olacaktır. Yeteri kadar yoğurduğum hamurum artık hazır. Şimdi bu hamuru tekrar yoğurma kabına alıyorum. Gördüğünüz gibi hamurumuz oldukça yumuşak ve esnek. Daha sonra hamurun üzerini hava almayacak şekilde kapatıyorum. 1 saat boyunca oda sıcaklığında mayalandırıyorum. 1 saatin sonunda hamurum çok güzel bir şekilde kabardı. Havasını aldıktan sonra tezgaha alıyorum ve çok kısa süre yoğuruyorum. Yoğurduktan sonra hamura yuvarlak bir form veriyorum. Artık bu aşamadan sonra poğaçalarımıza son şeklini vereceğiz. Yuvarladığım hamuru ilk olarak ikiye kesiyorum. Bezelerimi daha eşit alabilmek için hamuru silindir haline getiriyorum ve 6 eşit parçaya kesiyorum. Yani vermiş olduğum ölçüden toplamda 12 adet poğaça elde ediyoruz.
Kestiğim hamurları yuvarlıyorum ve fırın kağıdı serdiğim tepsiye aralıklı olacak şekilde diziyorum. Hamurların tamamını bu şekilde hazırladıktan sonra bir 15 dakika tepsi mayasında bekleteceğiz. Süre sonunda üzerine pekmezi süreceğiz ve fırına koyacağız. Tarifimin bütün detaylarını elimden geldiğince videomda sizler için paylaşıyorum. Yine de aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Gördüğüm an yorumlarınıza hemen dönüş sağlayacağım. Kalan hamuru da aynı şekilde silindir haline getirdim ve alt eşit parçaya kesiyorum. Bu kestiğim hamurları yuvarlayarak tepsiye diziyorum. Poğaça hamurlarımın tamamını tepsiye dizdim. Şimdi üzerine bir bez kapatarak 15 dakika oda sıcaklığında bekletiyorum. 15 dakikanın sonunda hamurlarım çok güzel bir şekilde kabardı. Diğer bir taraftan da fırınımı 180 derece alt üst ayarı açarak ısıtıyorum. Poğaçalarımı hazırladıktan sonra sıcak fırına koyacağım ve pişireceğim. Şimdi kabaran hamurların üzerine pekmez sürüyorum. Ben tarifim için üzüm pekmezi kullandım ama dilediğiniz pekmezi kullanabilirsiniz. Fırça yardımıyla hamurların üzerine çok fazla bastırmadan güzelce sürelim. Hamurların tamamına pekmezi sürdükten sonra bolca kavrulmuş susam serpiyorum. Ve şimdi hazırladığım poğaçalarımı önceden ısıttığım 180 derecelik alt üst ayarlı fırına koyuyorum ve pişiriyorum. 30 dakikanın sonunda pişen poğaçaları fırından çıkartıyorum. Fırından çıkarttığım poğaçaların üzerine yine bir bez kapatarak bir 5 dakika dinlendiriyorum. Bu süre zarfında poğaçalarımız hem güzelce dinlenecek hem de daha da yumuşayacak.
Dinlenen poğaçalarım artık servis için hazır. Bu pratik ve lezzetli tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Poğaçalarım gerçekten çok lezzetli ve yumuşacık oldu. Şimdi sizlere ne kadar yumuşak olduğunu, içinin ne kadar güzel piştiğini göstermek istiyorum. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugün yine çok güzel bir tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Başka tariflerde ve başka lezzetlerde buluşmak ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.